Merhaba, bugün dana böbrek kızartması tarifiyle karşınızdayım. Bu enfes lezzeti bence hepiniz denemelisiniz. Yemeyenler bile yiyecek bunu bu şekilde yaptığınız zaman. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yanında patates, sumaklı soğanı olmazsa olmazı. Gerçekten çok güzel. Bunun için yarım kilo dana böbreğim var. Şöyle yağlı ince zarını üzerinden aldırmıştım ben. Bunun bir de bir zarı oluyormuş çünkü. Şöyle yağlarını istemiyorum ben. O yüzden güzelce şöyle fazla zarar vermeden şöyle güzelce temizliyorum. Bu dana böbrek biraz daha fazla oluyormuş bu. Kuzu böbreği daha az çıkıyormuş. Şöyle taraflarını ziyan etmeden dikkatli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. İlk deneyecekler için biraz zor gibi görünse de aslında hiç zor değil. Herkes bence yapabilir. Şurasında da şöyle yağlarından yavaş yavaş ayırmaya çalışıyorum. Evet, şöyle biraz da şuradan aldım mı oldu gibi. Şu şekilde bütün yağlarını ayıkladım. Şimdi ince ince yaprak gibi kesmeye çalışıyorum. Şu şekilde ince ince olsun istiyorum ki iyice kızarsın. Daha fazla kalın olduğu zaman kızarmayabilir. Böyle ağzınıza sert sert gelmesin diye. Bıçağınızın iyi keskin olması gerekiyor şu durumda. Şöyle ince ince yaprak böbrek kızartması diyebiliriz. Şöyle. İnce ince.
Boyutlarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz eninden daha uzun da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Belki buna alışkın olduğumuz için şu şekilde hepsini güzelce doğradım. Gördüğünüz gibi incecikler. Ve hemen şimdi kanlı suyu çıkana kadar 2-3 tur yıkayacağım. Şöyle iyicene kanları gitsin. Bence bu şekilde çocuklarınıza bile yedirebilirsiniz. Bunun tadına bayılacaklardır ve hiçbiri böbrek olduğunu anlamayacaktır. Şöyle güzelce yıkadıktan sonra şimdi bir süzgece alıyorum ve fazlalık suyu süzülsün şöyle. Şu şekilde. Hemen uygun bir benim böyle bir tepsim vardı. Oraya aktarıyorum. Suları güzelce süzüldü. Yaklaşık bir su bardağı beyaz un. Üstüne serpiyorum şöyle. Her yerine gelecek şekilde buluyorum. Güzelce. Hiçbir şey koymuyoruz. Tuz, baharat vesaire hiçbir şey konulmuyor bu aşamada. Sadece un. Güzelce yıkadık ve unluyorum. O kadar. İyice her yerine bulandı. Şimdi tekrar fazlalık ununu süzgeç, böyle daha iri delikli bir süzgecimden silkeliyorum aslında. Şöyle fazlalık unu gitsin diye. Bir yandan da tavaya yağımı koydum. O da kızardı. Bir tane deneyelim. Evet, kızarmış. Çünkü kızgın olması gerekiyor tavanın. Eğer yağ fazla kızmadığı zaman atarsanız çok fazla yağ emebiliyor içine. Çok yağlı olur ama bu şekilde böyle kızgın tavaya direkt attığınız zaman o zaman içine fazla yağ çekmez. Şu şekilde böyle biraz karıştıra karıştıra, ilk başta yapışmasın diye şöyle attıra attıra kızartıyoruz böbreklerimizi.
Ara ara karıştırıyorum ki birbirlerine yapışmasınlar. Şöyle. Güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Ya da kızartıyorum, <laughs> evet. Zaten nasıl kızarıldığının tam nasıl olduğunu anlamak için <laughs> birazdan patlamaya başlayacaklar. Çünkü bunlar patlıyor. Pat pat deyip sıçratıyor yağı her yere. O zaman diyor zaten tavadan beni al artık, ben piştim. Her yere sıçrayacak birazdan. Hazırlıklıyız yani. <laughs> Biliyorum o durumu. Evet, birkaç tanesi patlamaya başladı ve hemen alıyorum. Şöyle bir kayık tabağım var. Siz servis edeceğiniz herhangi bir tabağınıza alabilirsiniz. Şöyle güzelce toplayalım. Harika böbreklerimiz kızardı. Şimdi kalan bu yağına bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı kekik ekliyorum. Ve bu meyanda ocağın altını kapatıyorum. Baharatların çok fazla yanmasını istemiyorum çünkü yağın kendi sıcaklığı onun bütün aromasını yağa salmasını sağlayacak. O yüzden bu kadarı yeterli. Şöyle küçük bir kepçemle baharatlarından gelerek böbreklerin üzerine gezdiriyorum. Kalan fazlalık yağını atmayın. Yemeklerinize veya çorbalarınıza kullanabilirsiniz. Sonradan da eğer dürüm yapmak isterseniz lavaşınızı da batırabilirsiniz o yağın içine, çok lezzetli olur. Ben yanına patates kızartması ve olmazsa olmazı sumaklı soğan, üzerine de ince kıyılmış maydanozla servis ediyorum.
Şu şekilde enfes, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Harika. Bence bunu mutlaka denemelisiniz. Herkes bayılacak. İnanın dışarıda bu lezzeti yiyemezsiniz. Afiyet olsun.